Selamlar dostlar, FIFA yirmi bir Başakşehir kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. yedinci bölümüyle karşınızdayım. Dostlar, Edin Visca'yı kırk yedi milyona sattık. James Rodriguez gibi dünyaca ünlü bir isim arkadaşlar kadromuza getirdik. Gerçekten çok mutluyuz James Rodriguez gibi bir isim getirdiğimiz için. Wayne Rooney'i de getirmiştik dostlar bir önceki bölüm hatırlarsanız. Öyle geçmişti dostlar bölüm. Şimdi Ankara Gücü, Antalya Spor ve Alanya Spor gibi zorlu maçlarımız var. Bakalım bu maçlardan kaç puan toplayacağız. Hemen videomuza doğru geçelim. Dostlar hemen size takvimimizi gösterelim. Ankara Gücü ve Antalya Spor maçlarımız var önümüzde. Bu maçlardan da puan ve puanlarla gidersek bayağı güzel olur. Evet dostum, kadromuza baktığımızda Castillo, James Rodriguez, Çaldık gerçekten çok iyi. Yani bu elli üçlüyle önemli maçlar kazanmamız lazım artık. Gilmour gibi önemli transfer de yapmışız. Hemen söyleyeyim. Garcia defansı almışız. Gilmore orta saha, Wayne Rooney ve Castillo gibi dört beş tane önemli isim aldık dostlar. Şimdi Ankara Gücü maçına doğru gidelim. Evet dostlar, bu maçı dünya klasında başlayacağız. Formaları yaptım. Hemen oyun ayarlarına gelelim. beş dakika değil de dört dakika yapalım. Ve dünya klası ayarladım. Bu maç dünya klasında oynayalım dostlar ve hemen maça doğru geçelim. Evet, görüntülerde Castillo var. Ankara Gücü'ne karşı yağmurlu bir havada maça çıkıyoruz. Bakalım takımımız bu zor maçta ne yapacak? üç puanla ayrılmak istiyoruz. Bakalım duruma göre maçı kazanabilecek miyiz? Evet, yeni bir kaleci almış Ankara Gücü. Bakalım ona bugün kaç tane saydıracağız. Kadromuz güzel yani. James Rodriguez falan da aldık. Bayağı bu kadroda iyi işler yapmamız lazım. Maça doğru hemen geçelim. Evet, maçı Ankara Gücü hızlı başladı. Topu da kaybetti şimdi Pencil. Çalımını attı. Pencil önünde boş falan çalımını attı. Evet, bizde kaldı. Mert Günok sakin, Hasan'ın pasını çıkar orada. Güzel. Rafael. Sağ bekte Rafael çıktı ki paslaşmalar Pong. Pong gördü orada Bolingoli Mbombo dakika on beş. Bolingoli Mbombo sol bekten geldi. Pasını aktardı Giuliano. Tekrardan Bolingoli. Giuliano iyi paslaşmalar. Giuliano tutamadı orada topu. Evet, iyi geldik orada. Giuliano çıkardı. Wayne Rooney. Castillo orada topu ağlarda gol. Castillo'nun golüyle durumu bir sıfır yapıyoruz deplasmanda Ankara Gücü karşısında. Ama çok geçmeden Ankara Gücü gole doğru geliyor şimdi. Potuk. Alper Potuk çekti. Karambol var orada, çok büyük bir hata ve top ağlarda gol iki bir. Pardon bir bir. Dakika otuz iki. Ankara Gücü'ye beraberliği geldi yani. Kötü oldu. Deplasmanda gol atmamız zaten zor baya. Durumu bir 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 yaptı Ankara. Ankara Gücü. Evet, etkili geldi şimdi. Nacer Chadli çıkardı orada, Castillo geçmedi, kaleci uzaklaştırdı. Pong indirdi. Alper Potuk gördü orada Bolingoli'yi. İlk yarı bitmeden son saniyeler çok iyi müdahale var. Evet, Giuliano iyi geldik. Sert bir hareket var. Güray Vural çıkardı. Artık hoca ilk yarıyı bitir diyoruz. Ve ilk yarı bitti. İlk yarıda durum bir bir. İlk golü attık. Sonrasında Ankaragücü tekrardan beraberliği taşıdı. Bir kadronun durumuna bakalım. Yorulmuş isimler varsa değiştirelim. Sonra da devam edelim öyle dostlar. Yani hemen yememiz kötü oldu. Yağmurlu bir hava var tabi. Top hakimiyeti de kötü. Şimdi ee, Gilmer biraz yorulmuş. Rooney de yorulmuş. Genç bir isim var. Martinelli on altı yaşında, ona şans vermek istiyorum bu maç Rooney'nin yerine ve ikinci yarıya doğru geçelim. Evet, ikinci yarıya tekrardan başladık. İki takımı da başarılar. Evet, etkili geldik şimdi. James Rodriguez pası biraz hızlı kaldı. Yağmurun etkisiyle de taca gitti top. Ankaragücü korneri kullanacak şimdi. Orta kesti Pinto'ya doğru. Pinto vurdu. Mert Günok aldı topu. Ve dostlar çok fazla atak olmuyor maçta, o yüzden çok fazla e, size pozisyon sunamıyorum. E, kesmek zorunda kalıyorum oraları. Nacer Chadli'yle iyi çıktık şimdi. Castillo'ya doğru iyi pas. Castillo önünde boş bir alan fakat arkadaşlarını aradı. Şutunu çekerse Castillo abi çok geç kaldı. Kaleci kurtardı. Evet, dakikalar yetmiş yedi, orta geldi Alsar Cloud. Ankaragücü etkili geldi şimdi. Alper Potuk iyi paslaşmalar. Borven'e doğru pas. Borven abi yapma, çok iyi bir müdahale. Garcia savunmada takımını rahatlatıyor. Evet dostlar, bir bir berabere kalıyoruz Ankaragücü karşısında. Etkili ataklarımız var ama çok iyi oynadığımızı söyleyemeyiz. Bu takımdan daha çok şeyler bekliyorum. Şimdi Alan Antalya Spor maçına gideceğiz. Ondan sonra bir Alanya maçımız daha var. Ligde gördüğünüz gibi üçüncü sıradayız. Hiçbir şey bitmiş değil. altı puan var birincilerimizde. Yani şampiyon olabiliriz. Sonraki sezon kalacak mıyız, gidecek miyiz bilmiyoruz. Ee, başkan bir şeyler demiş. Ne, ne yazık ki Fenerbahçe Deniz Türüç adlı oyuncunun bizimle geçirdiği dönemden az olarak buluyor. Ya yürüsün gitsin abi, bize James Rodriguez var. Sen mi oynayacaksın bir de? Zvidi'ye bak ya. Şimdi Antalya maçına doğru geçelim hemen dostlar. Evet dostlar, kadro ekranına geldik. Kadromuzu yapacağız ve maça doğru geçeceğiz hemen. Gilmer orta sahada oynamasın bugün, biraz yorulmuş. Yerine e, ha, Mahmut İkdemir oynuyor, hemen maça doğru geçelim. Evet, görüntülerde Castillo var. Takımımızın önemli oyuncusu forvet mevkisinde güzel golleri atıyor valla. Yani Crivelli de var orada, Demba Ba da var, Gudbrandsen de var. Bayağı da var isim ama şu anda Castillo iyi oynuyor orada ve maça doğru geçelim. Evet, Antalyaspor'u geldi. Drole. Drole pasını çıkardı Mert Günok'tan. Mükemmel bir kuruş. Dönen top tekrardan Mert'e kaldı top. Evet dostlar, dakika yirmi artık. Podolski iyi geldi. Verdi pasını Doğukan Sınık'a. Doğukan Sınık da çok önemli bir isim. Yani kadromuza böyle Türk genç oyuncular da katmak istiyorum. Bakalım Doğukan tarzı bir oyuncu istiyorum kadroma. Abdülkadir de olabilir, bilmiyorum. O tarz bir isim istiyorum.
Boş bir isim. Boş bir isim diyorum. Boş bir alanı. Yani ben aslında dostlar bir defans istiyorum. Ee, Garcia, Skrtel, Pong var. Oraya bir genç isim istiyorum. Bazı maçlarda oynatabiliriz. Bilmiyorum yani, bakalım. Evet dostlar, ilk yarı son anlar Antalya Spor golü buluyor. Dakika kırk. Antalya Spor golü buldu. Evimizde Podolski'nin golüyle durum bir sıfır. Evet dostlar, ilk yarı bitti. İlk yarıda bir sıfırlık e, mağlubiyetle kapattık. Bir kadroya bakalım yani, yorulmuş oyuncular var. Chadli biraz yorulmuş. Crivelli'yle değiştirelim onu. Bill Gilmore'ı bugün oyuna almayacağım. Bayağı e, yorulmuş. Yani yedeklerde şu anda oyuna sokacak pek isim yok. İkinci yarıya doğru geçelim. Evet, ikinci yarı Antalya Spor başladı. İki takıma da başarılar. Antalya Spor etkili geldi. Berkino kurtardı. Şimdi hızlı çıktık. Bolingoli Mbombo'yla. Bolingoli Martinelli on sekiz on altı yaşında hatta. Pasını verdi Crivelli. Crivelli önünde boş var. Oyuna girdi. Bakalım gol atabilecek mi? Orada Castillo boş. Castillo çıkar. Castillo vurdu. Topu ağlarda gol. Dakika elli iki Castillo attı. Durum bir bir Antalya karşısında. Beraberliği getirdik. Var yenilmeyelim. Yani yenilmemek önemli. En kötü beraberlik olabilir. Durum bir bir oldu. Evet dostlar, Antalya iyi geldi şimdi. Vuruş yapacak olmadı. Skrtel. Rafael iyi paslaşmalar var. Sağdan geldi Rafael'li Başakşehir. Rafael önünde boş bir alan var. Çıkarsa tehlike. Rafael pasını gördü. Castillo'ya geçmedi. Evet do dostlar, dakika altmış altı Antalya Spor etkili geldi sağdan Doğukan Sinik'e. Doğukan Sinik verdi pasını Eren Albayrak'a. Eren Albayrak geri gördü Öztürk. Öztürk uzun bir top attı Doğukan'a doğru. Doğukan iyi geldi. Ortayı da kesti. Vuramadı orada Jahovic. Gerisinde kaldı, alta gitti top. Ve dostlar Antalya yine etkili geldi. Topu kaptık. Bolingoli Mbombo. Soldan geldik Bolingoli. Dakika yetmiş yedi. Martinelli iyi paslaşmalar. Crivelli'ye doğru sol kanattan geldi. Crivelli. Haydi aslanım. Castillo içeride alan yarat. Castillo. Abi çok yavaş bir vuruş. Defanstan döndü top. Evet dostlar, son saniyeler artık maçta Skrtel. Serdar Güler ortaya kesti. Podolski olmadı. Martinelli. Rodriguez. Rodriguez ve artık maç bitecek. Ve maç bitti. Antalya Spor maçına doğru geçeceğiz şimdi dostlar, bir durumlara bakalım. Evet dostlar, kadroyu yaptım, şimdi Alanya Spor maçına doğru geçelim. Evet dostlar, Alanya'da maç günü rakibimiz Aytemiz Alanya Spor. Bakalım Alanya deplasmanından nasıl bir skorla ayrılacağız? Maça doğru geçelim. İlk dakikalardan itibaren baskın sürüyor. Nacer Chadli çekti. Haydi aslanım. Pasını çıkaracaksın. İyi sıyrıldın. Çıkardın orada Hasan Ali kaldırıp sol kanattan geldi Hasan Ali. Hasan Ali'ye.
Giuliano çıkardı Rooney. Rooney vurdu, topu ağlarda gol. Wayne Rooney astı, dakika beş. Güzel başladık maça. Kaptanımızla golü buluyoruz. Dakika beş. Evet dostlar, Alanyaspor tekrardan maça tutunmaya çalışıyor. Ama biz bu maçı salmayız artık onlara. Şikirtel'de kramponlarını asıyormuş. Sen öyle san aslanım, biz sana yeni sözleşme yaptıracağız. Senin gibi oyuncu kaçırmak istemiyoruz. Anta Alanyaspor'da çok kötü çıkamıyor yani bu maç. Evet, Alanyaspor iyi geldi. Defanstan Şikörtel çok iyi müdahale. Efecan Karaca. Sağdan geldi Efecan Karaca. İyi paslaşmalar. Tekrardan Efecan'da kaldı. Efecan ortayı kesti. Boubacar Kamara vurdu. Kaleci Mert Günok. Evet dostlar, dakika yirmi dört iyi geldi. Castillo, Necat Şadli iyi paslaşmalar. Soldan geldi Ka Necat Şadli. Chadli sıyrıldı rakibinden. Chadli arkasında arkadaşlarına baktı. Hasan Ali Kaldırım. Hasan çıkardı Giuliano. Castillo, Castillo vurdu, topu ağlarda gol, iki sıfır. Alanya karşısında yirmi yedinci dakikada durumu iki sıfır yapıyoruz. Golcümüz Castillo ile. Evet dostlar, ilk yarının sonuna geldik artık. Yani son on dakika Şikörtel. Şikörtel arkadaşlarının dağılımına baktı. Gördü oldu Giuliano'yu. Giuliano. Giuliano çekti. İyi geldik Giuliano'yla. Önünde boş kalan çıkardı Castillo. İyi paslaşmadan Necat Chadli. Chadli. Chadli çalımını attı. Chadli vurdu. Kaleciden mükemmel bir kurtarış. Evet, son saniye artık ilk yarıda Mert Günok'tan iyi bir müdahale var. Ve ilk yarı bitiyor artık. Ve ilk yarı bitti. İkinci yarıya doğru geçelim. Evet dostum, ikinci yarı başladı. Alanyaspor maçı etkili başladı şimdi. Boubacar Kamara. Bekiroğlu iyi paslaşmalar. Bekiroğlu iç çalım attı. Bekiroğlu. Boubacar Kamara, Efecan Karaca iyi paslaşmalar. Bekir. Salih, Salih çekti, döndü. Vurdu, etkisiz bir vuruş attı gitti top. Çok iyi geldi şimdi Giuliano. Giuliano çekti. Giuliano plaseyi koydu, topu ağlarda gol. üç sıfır. Giuliano skorboard'a adını yazdırdı. Durum üç sıfır oldu. Şkörtel, Aleksic iyi paslaşmalar. James Rodriguez. James çekti. Çok güzel Aleksic iyi paslaşmalar. Aleksic çıkardı James'e, çıkardı James. Top ağlarda gol, dört sıfır, dakika altmış beş, Alanya karşısında durumu dört sıfır yapıyoruz. Mükemmel. James arkadaşlarına doğru koşuyor. Takım bütünlüğü budur dostlar. Takım bütünlüğü budur. Yapma, Alanya'ya geldi. Boubacar Kamara topu ağlarda gol. Durum dört bir oldu. Pek geçmeden top direkten döndü. Şimdi Tayfur Bingöl eski bir Göztepe'li yerde kaldı. Penaltı. Evet, Şikörtel penaltı yapıyor. Topun başına Mustafa Pek demek. Mustafa topu ağlarda gol. dört sıfırdan dört ikiye kadar getirmeyi başardı Alanyaspor. Bakalım buradan sonra dönecek mi? Ve dostlar, pek döneceğini sanmıyorum. Alanyaspor şimdi Tayfur Bingöl'e çıktı. Tayfur Bingöl. Tayfur Mustafa'ya doğru geçmedi onu top. Evet dostum, bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma yeni keşfettiysen abone olmayı unutma. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere dostum. Görüşürüz. Bay bay.